Şöyle, bizim fikrimizden ziyade şunu söyleyeyim abi, özel bir bilgidir. Antalyaspor maçından sonra Çağdaş Atan yönetime net bir şekilde transfer listesini verecek. Bir toplantı oldu, mini bir toplantı.
Evet.
En az 4 ya da 5 oyuncu istediğini söyledi. Tabii bu durumu da netleştirmesi lazım. Mevkiler üzerinde ve oyuncular üzerinde. Çünkü kadroda düşünmediği isimler de var. Antalyaspor maçından sonra yönetime net bir liste verecek. Yani benim kendi fikrimi soracak olursan abi, Adil'in durumuna göre bir savunmacı ister. Orta sahaya bir oyuncu ister. Ofansif anlamda abi o ikisini birden isteyebilir yani.
Kaç numara, 6 mı 8 mi?
Çünkü Cino'nun sadece onun üzerine bırakmak doğru değil.
Olmaz.
Jevtovic'in dönecek olma ihtimali var ki bence hocanın kafasını karıştıran durumlardan bir tanesi budur. En azından sadece 8 ya da 6'dan feragat etmek isteyebilir. Orta sahada hücum aksiyonları güçlendirebilecek bir ofansif orta saha ben isteyeceğini düşünüyorum. Bir de Endao'dan kaynaklı olarak kanat oyuncusu. Şimdilik ilk aşamada isteyeceği oyuncular bunlar. Bilemiyorum tabii, yine hocanın vereceği rapora yine Adil'in de özellikle durumuna göre değişir. Şimdi Adil zaten ilk yarıyı kapattı dedik ama sonraki süreçte neler getirir bize, neler götürür onu bilmiyoruz. Bir de Bazur'un ekstradan bir durumu var. Bence disiplinden çok kopuk bir oyuncu ve doğal olarak nerede ne zaman ne yapacağını bilemiyorsun abi. Şey gibi, lastiğe girmiş çivi gibi Bazur. Ne zaman sana sorun çıkartacağı belli olmuyor.